Bu gördüğünüz feijoa meyvesi bu yıl bahçemizdeki en büyük meyve. yüz elli iki gram ağırlığında. Bu genelde aşılamalarda kullanılan mamut diye tescillenen tür büyük ihtimalle. Şimdi bunun iç yapısını göstermek için şöyle bir keselim. Kabuğuyla birlikte de yenebiliyor ama kabuğu biraz acı. Şöyle dikey keselim ki tam bir iç yapısı görünsün.
Karpuz gibi bir şey yapsan daha güzel olurdu.
Evet, böyle gördüğünüz gibi şu kısım jel kıvamında, şu gördüğünüz kısım. Şu gördüğünüz kısım meyve e, eti, şu bölüm. Bu kabuk kısmı. Burası ne kadar e, ince olursa, yani şu içteki jel kısmı ne kadar geniş olursa feijoa'nın lezzeti şekerlilik oranında o nispette artıyor. Yani bu orta düzey şekerli ama güzel bir tür mamut. Gördüğünüz gibi bunlar da tohumları. Bunlardan ağaç, bildiğiniz feijoa ağacı bu tohumlardan yetişiyor.